Empatiden yoksun, kaba bencil ruhsuz. Çok kötüsün zaten, bataklığında sürt dur. Kapa pençeni sırtlan, pis pis sırıtırsın. Korkuluk diye dikseler seni güneşi bile kaçırırsın. Empatiden yoksun, kaba bencil ruhsuz. Çok kötüsün zaten, bataklığında sürt dur. Kapa pençeni sırtlan, pis pis sırıtırsın. Korkuluk diye dikseler seni güneşi bile kaçırırsın. Sevgili hayal gücüm, sevgili annem, senin en sevdiğim yanın, merhametsiz oluşun. Ne de kesin ne de hemen, sesten önce kurşun, geceden evvel kara. Ben bulamazdım böyle bir yok oluşu. Makarnanın yanında ekmek, sen konuşurken tabutta dikkat. Bu binaları kim değiştiriyor he? Nereden de çıktı şimdi bu cadde? Küçüğüm daha da küçülürüm elbet. Bir iğne bile delemez beni bir gün. Bir yağmur damlası dünyam olur. Sen yeter ki iste. Bir şemsiye beni boğar, bir kedicik sefir olur. İsmini hep farklı söylüyor bir adam, değişiyor ses tonu. Çeşmeyi açıyorum, deniz hani. Bu sabahı kim çekiyor şu çocuk? Tabii kesin sürekli bir el, sigara paketleri ve para üstü uzatıyor. Karışıyor günlerin eli yüzü. Demin girmedim mi ofise? Girdim. Peki Artvin'e nasıl vardım? Kırmızı bir yumruk duydum. Peki beni meclisten kim çıkardı? Dokuyor hayatı suçum bir örümcek ağı kadar. Sessiz olup Konya, Siirt, Erzincan, Bursa, Eskişehir, İzmir ölüm. Empatiden yoksun, kaba bencil ruhsuz. Çok kötüsün zaten, bataklığında sürt dur. Kapa pençeni sırtlan, pis pis sırıtırsın. Korkuluk diye dikseler seni güneşi bile kaçırırsın. Empatiden yoksun, kaba bencil ruhsuz. Çok kötüsün zaten, bataklığında sürt dur. Kapa pençeni sırtlan, pis pis sırıtırsın. Korkuluk diye dikseler seni güneşi bile kaçırırsın. Otopotre.